Sevgili ve saygıdeğer YouTube halkı, ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de ne yapacağız? Evet, şöyle bir şey yapacağız. Her modu deneyeceğim. Yani tekli, eşli, zartı turtu işte hepsini deneyeceğim. En çok kill ve adam hangisinden alınır diye. Böyle hepsini tek tek bir günde gireceğim. Bakacağım hangisinde ne var ne yok diye. İlk önce tekliden başladım. Şöyle bir girelim tekliye. Bakalım neler var neler yok. En çok kill hangisinde? Bu arada bir abone olmayı unutmayın. beş yüze az kaldı. Haydi. Ulan etkinliğe neyse. Gelsen oğlum. Oğlum ben niye vuramıyorum bunu? <laughs> Hey Allah'ım yarabbim ya. Neyse, pompalı güzel oturduk. Şimdi öbürü benim elim yine kaydı ya. Bak. Heh, tamam. Bu da tamam şimdi. Neredesin? Lan aldı onu. Olmaz. Böyle şeyler musamma yok kardeşim, haberin olsun. Öteki nerede? Heh. Gördüm seni, dur dur. Ne vuruyorsun oğlum? Ne, ne darlıyorsun orada iki saat milleti? Bekle. Artist. Bak topuğuna sıkarım ha. Çık lan dışarı. Gir git. Hey Allah'ım ya. Neredesin babacım ya? Ha, gördüm seni. Şöyle alayım. Dursana lan yerinde. Allah Allah. Şimdi sen, gördüm seni. Yedim. Kafayı çok güzel yedin sen. Hareket et artık, hareket hareket. Hasbinallah. Hareket et, hareket etmiyor ya. Takılıyor iyice. Ne yapacak? Buradan yer mi? Dur, seni önce seni alacağım. İt Ahmet. Yok. Tellerden yemiyor galiba. Bakayım. Aynen. Telden yemiyor. Yoksa şimdiye kadar elli kere ölmüştün. Cık, yemiyor. İyice tehdit ettik. Gel buraya. Orada seni tel kurt kurtardı. Bak yine tel kurtardı. Bu sefer ne kurtaracak? Bu sefer de sağa sola gitmen kurtardı. Dur dur geliyorum, bekle. Sana da geliyorum. Sana da geliyorum. Neredesin? Oğlum. Gördüm seni. Tık tık bitti. Bu kadar. Tertemiz. Neredesin? Gel. Lan yine tel. Yine tel. Böyle de alırız işte. Şimdi lan şşt, sakin. Sakin ol. Evladım sakin. Lan. Höst. Kesin o var ya balondan sıktı bana ha. Kesin.
Bu alandan görür mü? Buradan oraya görünmüyor mu lan acaba? Bakayım. Yok lan. Sen de araya geldin oğlum. Sen de araya geldin. Allah Allah. Neyse. Bakalım. Oğlum kurbağa mısın? Oradan oraya zıplıyorsun ya. Dur lan yerinde. Bak yerinde durdun ya. Bu kadar. Bitti yani. Uzatmaya gerek yok. Ulan sen de şimdi. Yedin yedin. Tamam bitti. Vaz Hamza. Şimdi darladın beni sabahtan beri. Gel oğlum gel buraya gel. Kaçma. Sağ sol yapma. Bak. Oyunun içine girer. O ağacı oradan sökerim. Beni çıldırttın sabahtan beri. Buraya gel. Gel buraya. Bak bana ağacı söktürtme. Sen kim? Sana başka kim sıkıyor lan? Ulan. Sen dur. Sen aa, gördüm seni. Sen açıklasın. Dur dur. Bu arada tamam sen açıklasın. O kadar açıkta durmana gerek yok oğlum. Ben niye sıkamıyorum? <laughs> Sıkıyorum, vuruyorum. Ama gitmiyor. Garip. Şimdi sen zıp zıp gel buraya gel. Neredesin sen? Yedin. Bak çok yedin. Dur yerinde artık. Artık yerinde dur. Lan. Yeter be gel buraya. Hah. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Sinir etti beni. on beş kill aldık. Birinci oldum. Güzel. İlk maç böyle geçti. Şimdi sıra takımlıda. Bir de orada bakalım neler olacak. Gel lan buraya. Tamam. Uuu lan. Lan şşt, sen nereden geldin oğlum? Yeter. Adam olan çok mu? Ama mermim kalmadı. Şimdi sen neredesin? Gördüm seni. Oğlum yakalamaca mı oynuyoruz lan? Ne oynuyoruz? Biri geldi. Neredesin lan? Oğlum sen sağ ben sol artık yeter ya. Tamam. Bu kadar. Deli oğlum. Yeter de. Şimdi ben seni oradan nasıl çıkartırım? Bak şimdi. Bombayı sağa atacağım. Sen soldan kaçacaksın. Değil mi? Bakayım. Evet. Beynim durdu. Beynim yüzde yüz kullanışlı tam olarak da çalışma. Soldan ses var. Nerede bu? Şşt lan sakin ol. Sakin sakin. Tamam bay bay. Şimdi seni şöyle. Tamam. Semih'cim bay bay. Sen gel lan buraya. Yandın oğlum yandın yeter artık. Vay çok uzadı. Kaç tane yiyeceksin? Allah Allah. Sen de yiyeceksin. Sen de yiyeceksin artık yeter. Yeter. Yeter bak. Allah Allah. Şöyle zıpladık.
Şimdi şöyle kaçsak. Şuna bir dönüşüm çünkü süresi bitti zaten. Şimdi. Lan bırak şunu. Adam. Bakayım. Solda yok. Arkadan sıkıyor. Buradan gelmiyor. Lan alamadık. Olsun. Alamadık. Yedinci olduk. on kill aldık. Yani. Duo'yu zaten genel olarak oynadığım için pek memnun değilim zaten de. İnşallah takımda yani squad'da güzel şeyler yaparız. Bakalım orada neler olacak. Şimdi sizi takımlıyor. Evet. Takımlıya geldik. Ben bunu deneyim. Yavaş yavaş. Dur lan. Tamam. Lan. Neredesin? Çok uzak oldu. Biri daha indi lan. Çok hızlı indi. Dur. Üç kişi daha var. Mermi bitti. Tamam. Seni şöyle aldık. Ha. Botmuş. Arap. Şimdi. Nerede bu? Arkadaş. Oğlum nerede lan bunlar? Şimdi gelelim. Zaten bir kişi kalmış zaten ya. Şimdi işin yoksa onu ara. D P bırak pompalıyı al. En azından yakın mesafeden. Aa, gördüm seni. Tamamdır. Burası tertemiz artık. Şimdi burada seni de alalım arkadaş. Tamam. Bot zaten. Sisi oraya attın. Oraya indin. Tren vura vura oraya gittin ha. O da güzel be. Şimdi. Oğlum eklentim olmadığı için sprey düzgün atamıyorum ya. Ulan şaş kaza adam vurduk ha. O da güzel. Şimdi. Nerede bu? Tamam. Lan dışarı. Tamam. Prefire bazen işe yarar. Lan o bu değil arkadaş. yirmi bir kişi kaldı. Hadi yirmi kişi kaldı. Adam yok. Onu vurdu. Ben onu aldım. Hem killini çalacağım. Hem seni alacağım. Hem killini çalacağım. Yalnız bu adam da helal olsun. Lan sağ... Ben vurdum, o vurdu, ölmedi. Helal olsun yani. Sağlam adammış. Şimdi. Lan. Oğlum, oğlum sakin ol. Şimdi ben seni nasıl alacağım? M yirmi dört denesem. Ulan M yirmi dört kol... Uf. Ben M yirmi dört iyi değilim ya. Vallahi. Kullanamıyorum babacığım ben bu M yirmi dört. Lan oğlum. Oo, bu çok kötü oldu. Dur lan. Bu çok kötü oldu, can bas. Ben yine bildiğim yola M dört ile ben dört x sprey atmaya çalışacağım. Onun arkadaşı var. Onun kesin arkadaşı var. Yoksa bu kadar rahat sıkamaz. Yani. Yoksa bu kadar rahat sıkamaz.
Spreyim çok kötü. Çok kötü sprey attık. Bu kötü oldu. Lan oğlum. Sen beni oradan. Allah Allah. Şimdi geliyorlar. Gelene kadar ben bunu basar mıyım? Basarım. Tahmin ettiğim gibi bak arkadaşı da oradan geliyor. Tahmin etti. Aa, dur. Lan dur. Cam basmadım. Yetişir mi? Yetişsin, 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 yetişsin. Arkamda geldi. Hayır, bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Geç al, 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 alamadık. Alamadık. Beşinci oldum. dokuz kill. Takımı çok kötü. En kötü takımı. Vallahi billahi. Bundan sonra tekli modda oynayacağım. Daha fazla kill alırız. Neyse, bu da böyle bir moddu. Sizin en sevdiğiniz mod hangisiydi? Bir bakın. Sizin en sevdiğiniz mod hangisi? Yani hangisini oynuyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. P U B G Mobile indirmeyi, oynamayı unutmayın. Bay bay. Abone olun.